İfadesi kitaba Kur'an diyoruz, Tevrat diyoruz, İncil diyoruz, Zebur diyoruz. Hakikati anlamaya insanın kafası kafi gelmediğinden ötürü, deha derecesinde olan filozofların birbirlerini naksetme içinde bulunduklarını görüyoruz. Eflatun'un dehasını alın, Aristoteles'in dehasını alın, Descartes'in dehasını alın, arada büyük asırlar var. Ve bunların hepsini Eflatun olmasa bile, hepsini realistler sırasına dizi verin. Aralarında büyük farklar olduğunu göreceksiniz. Her birisi hakikati değişik şekilde anlattığını göreceksiniz. Eflatun'un kainat anlatması nerede, Aristoteles'in anlatması nerede? Sokrates'in anlatması nerede? Son rasyonalist Descartes'in anlatması nerede? Arada öyle büyük farklar göreceksiniz ki, bu farklar bize şunu anlatıyor. Mücerret insan kafası, insan aklı, kamilen hakikati anlamaya kafi değildir. Bir de insan bu kainat kitabını anlamada bu kadar müşkilata düşerse, kainat kitabını anlamada bu kadar zorluk çekerse ki kalın kalın satırlarla yazılmış. Hani şu camilerin yazıları gibi yazılmış. Yıldızlar kelimeler olmuş, nebulozlar satırlar olmuş, kainattaki büyük büyük galaksiler samanyolu gibi sistemler ayetler olmuş veya taşirler olmuş, efendim, maktalar olmuş, böylesine muhteşem, böylesine büyük körlere dahi görünebilecek şekilde yazılmış bir kitabı anlamayan kimseler, kalkar da insanın meyillerine dair bir şeyler yazarlarsa, yani içtimai kitaplar yazarlarsa, ruhi kitaplar yazarlarsa, Frenkçe tabiriyle sosyolojiye dair şeyler yazarlarsa, psikolojiye dair şeyler yazarlarsa, beşeri talim ve terbiye edebiliriz derlerse, müesseseler açarlarsa, medreseler açarlarsa, şaşkınlığın daniskasını kenara durup seyretmek icap edecektir. Kalın satırı anlayamayan bu insanlar, insanın içine girecek meyillerini anlayacak, insanın anatomisini yapacak, damarlarının içindeki kanda dolaşacak, al yuvarlak yuvarlaya binecek, insanın mana ve mahiyetini kavrayacak, ondan sonra kanunlar vaz edecek, diyecek ki bu insan şöyle idare edilir, ben insanı keşfettim. Büyük satırlarla yazılı kitabı anlayamamış, asrın kitabını yazan cahiller, insanın idaresi, talim ve terbiyesi, asayişi mevzuunda kitaplar yazıp ortaya atıyorlarsa, sadece cehaletlerini ve insanlara karşı zulümlerini, kitlelere karşı haksızlıklarını ilan ediyorlar demektir. Ve bu ahmakların arkasından giden cahillere ahmakın ahmakı demek sezadır.
Kitabı yazan bilir. Yazıp da talim eden en doğruyu söyler. Kitabı yazan Allah'tır. İnsanı yaratan Allah'tır. Büyük kainat kitabıyla insan arasında münasebeti kuran Allah'tır. İnsan kitabını kainat kitabına fihrist halinde bu kitabın bir tarafına tespit eden Allah'tır. İnsanın meyillerini, ledünniyatını, iç alemini, fizyolojik durumunu, psikolojik durumunu teşrih eden, anatomisini yapan Allah'tır Celle Celaluhu. Kainat kainatullah, abd Abdullah, Kur'an kelamullah'tır. Hepsinin sonunda Allah'ın adı müzafın ileyhtir. Her şey Allah'a nispet edildiği zaman manasını bulacaktır. Sözün doğrusunu meseleyi bilen söyler. Meseleye vakıf olan söyler. Allah'a vakıf denemez. Allah'a arif de denemez. O alimi mutlaktır. Mutlak ilmi vardır ve ilmi bütün eşyayı ihata etmiştir. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Siz onun ilminden hiçbir şey ihata edemezsiniz. Dilediği kadar size öğretmiştir. Bu da deryada bir katredir. Hazreti Hızır, Hazreti Musa'ya bu meseleyi şöyle anlatır. Gagasını denizin içine batırıp çıkaran bir kuşu göstererek şöyle anlatır. Ya Musa, senle benim ilmimle Allah'ın ilmi şudur. Allah'ın ilmi şu deryadır. Senle benim ilmim de o kuşun gagasına bulaşan işte o reşhadır, o sızıntıdır. Bu hususu kainatın efendisi Buhari ve Müslim'de anlatıyor. Vakanın tafsilatı Kur'an'da anlatılmaktadır. Eğri büğrü söylememek için, doğru hükümlere varabilmek için, doğru girişlerle doğru neticeye ulaşabilmek için, salim neticeler elde edebilmek için işin mukaddimesini vaz eden, ilk sözü söyleyene son sözü söyletmek lazım. Mukaddimeyi yazana kitabı yazdırmak lazım. O kitap hakkında beyanı, hükmü, kararı ona bırakmak lazım. Mukaddimeyi yapan, çekirdeği atan, ağacı büyüten Allah'tır. Beşerin idaresi mevzuunda sahibi selahiyet, söz sahibi, hükmü binde bin isabetli, binde 10.000 isabetli Allah'tır. Hükmüne inkiyada bizleri muvaffak kılsın, kalplerimize inşirah versin.
Bu hususlarla uzun boylu durmak istemiyorum. Kısaca beşer meselelerini ilahi kitaba verdiği, havale ettiği zaman maddi, manevi, ferdi, ailevi, içtimai keşmekeşlikten, huzursuzluktan, anarşiden, nizamsızlıktan kurtulmuş olacaktır. Beşer meselesini kendisi gibi beşerlere verdiği zaman, insanlık meselesinin çözümünü insanlardan beklediği zaman, küflü kafalardan, paslı vicdanlardan, secdesiz başlardan, namazsız, kirli insanlardan beklediği zaman işler keşmekeşlik içinde devam edecek, anarşi her gün biraz daha büyüyecek, memleket her şeyiyle biraz daha tehdit edilecek, iktisadi durumu sarsılacak, mütemadiyen bulanık bir hava yaşayacaklar, dalgalı bir hava yaşayacaklar, yarınlarından emin olamayacaklar, istikrara kavuşamayacaklardır. Topyekün insanlık ciddi bir şuurla rahmeti ilahiden ümit ediyoruz. Fecrini idrak ettiğimiz şu günlerde inşallah Kur'an'ın gündüzünü idrak edecek ve kendi aleminin, dünyasının güneşi olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın nuruyla evini, barkını, cemiyetini tenvir edecek, aydınlatacak. Karanlık gecede ona karşı vahşi görünen, dehşet veren o camit varlıkları gayet munis varlıklar halinde görmeye muvaffak olacak. Karanlıkta ters gördüğü şeyleri düz görecek, düz gördüğü şeyleri de ters görecektir. Veya durumu ters olan şeyleri ters görecektir, durumu düz olan şeyleri de düz görecektir. Kur'an'ın feyzi, nuru ve cilasıyla aydınlanmayan bir dünyada meselelerin berrak, dupduru olmasına imkan yoktur. Kur'an şarktan tülü ettiği zaman, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat bahş olan sesi, soluğu içinde yeniden kulaklarda duyulduğu zaman kainatın rengi değişiverecektir. Bütün pembeler, kızıllar yemyeşil olacaktır. Bahar asa bir cennette yaşıyor gibi yaşayacaksınız. Her şey kendi kâmeti kıymetine uygun, kendi keyfiyet ve durumuna uygun, teşkilatına uygun şekilde karşınızda arzı didar edecek. Sizi yanıltmayacaktır. Galatı hislerden kurtulacaksınız. Artık ne inkisar kanunu, ne renkleri görmeme veya bir kısım renklere karşı kör olma kalmayacaktır. Kur'an'ın renkleri, Kur'an'dan gelen şualar, görülmesi gereken her şeyi görülmesi gerektiği şekilde gösterecektir. Bunu Allah kendi kelamıyla vaat ediyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ifade buyuruyor. Bizim bu mevzuda böyle olacağına kat iman ve izanımız var. Cenab-ı Hak bu iman ve izanımızın muktezası olan o tatlı bizi mutlu edecek günleri ihsan buyursun, bizi doyursun inşallahü teala. İkinci bir nokta fezlekede arz ettiğim gibi kamil beşerin kamil kitabıdır Kur'an-ı Mucizül Beyan. Hazreti Adem'de, Hazreti Nuh'ta çekirdek halinde, hulasa halinde mücmelen anlatılan hakikatlar Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetinde tafsil edilmiştir. İlimler tekevvün edecek. Eşyanın hakikatini kavrama imkanı olacak. Kapılar, pencereler açılacak. Saadete giden yollar açılacak. Binaenaleyh beşer hayatıyla alakalı bütün ilimleri içine alacak, tafsil edecek bir kitap olmalıydı Kur'an ve öyle oldu. Beşer fizik sahasında alabildiğine ileri gidecek. Kimya sahasında alabildiğine ileri gidecek. Fezaları fethedecek, astronomi sahasında alabildiğine ileri gidecek. Maddeyi parçalayacak. Güneşin şualarından istifade edecek. Artık kömür yakmayı, fuel oil yakmayı bir tarafa bırakacak. Güneşten gelen şualardan, radyasyonlardan istifade edecek. Sobasını, kaloriferini ve yemek pişirmesini güneşten gelen şualarla halledecek. İlimleri böylesine tafsil eden, şerh eden, hakaikin böylesine teşrihini yapan, bir masaya yatırıp anatomisini takdim eden bir asrın kitabı Kur'an-ı Mucizül Beyan gibi tafsilli bir kitap olmalıydı ve öyle oldu. Onun için Kur'an-ı Mucizül Beyan içtimai meseleleri, beşeri kaynaşmalar ve oynaşmalardaki içtimai meseleleri, lojik meseleleri en ince teferruatına kadar herkesin anlayacağı şekilde tafsil eder ve beşere takdim eder. Bu mevzuda söylenecek artık ikinci bir sözün söylenmesine imkan bırakmaz. Bütün dalgalanmaların onda durulduğunu, rüzgarsız bir havada çarşaf gibi denizin alabildiğine tatlı, dupduru ve dümdüz olması gibi her meselenin dupduru ve dümdüz hale geldiğini görürüz. Bütün içtimai meseleler bir durgunluk haline gelir. Bir tatlı durgunluk haline gelir. O maziyi ele aldığı zaman, maziden bahsettiği şeylerle hiçbir zaman Vüzuha kavuşmamış en muğlak, en mutil meseleleri vüzuha kavuşturur, hakikatin haberiyle gelir. Geçmiş zamanlardan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın verdiği haberler o kadar doğrudur ki, çok meselelerde 20. asırda hususiyle tarihi meselelerde iyice derinleşenler, araştırma yapanlar, hususiyle yine Frenkçe bir tabirle arz edeyim, arkeologlar, kazılar yapanlar, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haber verdiği tarihi vakaları tasdik eder mahiyette zuhur etmiştir. Gelecekten haber verdiğinde Kur'an-ı Mucizül Beyan müntesiplerini, kendisine inananları hiçbir zaman yalancı durumuna düşürmemiştir. Falan mesele zuhur edecektir demiştir. Müntesipler buna harfiyen inanmışlardır ve inandıkları gibi neticede zuhur etmiştir. Hatta çok meseleler vardır ki bazen sarih, bazen kapalı işaret yoluyla anlatılmıştır Kur'an-ı Mucizül Beyan'da. Tarih gösterilerek anlatılmıştır. Vakti zamanı geldiği zaman zuhur etmiştir. Bunları ilerideki derslerde misalleriyle arz edeceğim. Bu fihristtir. Geçmiş zamandan verdiği haberlerin doğruluğunu gösteren tarihi vakalar. Gelecek zamandan verdiği haberlerde müntesiplerini yalan çıkarmayan doğru haberler. Bütün bu hususlarda inşallah Teala misaller arz etmek suretiyle Kur'an'ın tafsil ettiği şeyi tafsil etmeye çalışacağım. Muciz beyan olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ifadesi, beşer takatının fevkinde bir güce, bir tatlılığa, bir selasete, bir akıcılığa, insanın heyecanlı kalbini doyurabilecek, bütün hissiyatına itminan hasıl edebilecek bir keyfiyete sahiptir. Beyanı Kur'an'ın üstünde beyan olamaz. O maziden bahsettiği zaman anlattığı milletleri karakterleriyle karşınıza diker. Onu dinlerken Ad kavminden bahsediyor, Semud kavminden bahsediyor. Ahlakları neyse öylesine tasvir yapar ki zannedersin bir taraftan anlatıyor, bir taraftan da resimlerle, projektörlerle senin nazarını arz ediyor. Bir piyesle, bir sinemayla, bir tiyatroyla o tabloları sana arz ediyor gibi aynen o vakayı yaşayanları senin nazarına arz ediverir. Kur'an'a has bir keyfiyettir. Onun edası içinde bunu ancak görmek mümkündür. Gelecekten bahsettiği zaman Bazen insanın dudağında tatlı bir tebessüm hasıl eder. Cenneti öylesine tasvir eder ve insanın ümidini öylesine kamçılar, rahmeti ilahinin coşkunluğunu öylesine gösterir ki, insan bu dünyada siliniverir, bir nokta olur. Öbür alemde yaşamaya başlar. Öbür alemin ufuklarında kanat çırpmaya başlar. Kendinden geçer. Diline, keyfiyetine, edasına aşina olamadığımız bu meseleleri size anlatmada nasıl bir zorlukla karşı karşıya olduğumu müdrikim. Siz de anlamada nasıl bir zorlukla karşı karşıya olduğunuzu müdrik olmalısınız. Ama bununla beraber مَا لَا يُدْرَكُ كُلُّهُ لَا يُتْرَكُ كُلُّهُ diyorum. Ben onu anlatmadan uzam. Cemaatimiz de siz olmasanız bile çok cemaat bunu anlamaya hazır değildir bugün. Diliyle, edasıyla anlamaya hazır değildir. Ama Kur'an öyledir. Biz anlasak da öyledir, anlamasak da öyledir. Cemaatler idrak etse de öyledir, idrak etmese de öyledir. En büyük dahileri karşısında dize getiren, beyanının üstünde beyan yoktur dedirten Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın havası, edası öyledir. Onun kendine has tatlı bir musikisi vardır. Onu notalar içinde bize arz edilen kendi musikimiz gibi anlayamayız, anlamamıza imkan yoktur. Kendine has bir musikisi vardır. İnsanın iç aleminde, letaifinde raşeler hasıl eder. İnsan onu duyduğu, dinlediği, kulak verdiği zaman doyar, kendinden geçer. Bunu da değişik bir şekilde kendi hesap ve kıstaslarım içinde onun musikisine vakıf, aşina kimselerin diliyle yeri sırası geldiği zaman takdim etmeyi düşünüyorum. Hulasaten önümüzdeki derslerde ben niyet ettim ve karar verdim. Hükmü Allah verecek, sözü O söyleyecektir. Sizden dinlemek, benden anlatmak sadece bizim niyetimize bağlı şeydir. Bu meseleyi tahakkuk ettirmek Allah'a aittir. Hoşnutluğu var ise, bin belanın başının üzerinde dönüp durduğu, her gün birinin gelmeye hazırlandığı şu cemaatte, Kur'an'a teveccüh nispetinde bunlara karşı koymuş olacağız. Kur'an'a teveccühümüz ve bu mevzudaki hizmetimiz paratoner olacaktır. Bütün belaları yutacak, yerin dibine batıracaktır. Ama bu mevzuda ne derece liyakat göstereceğiz bilemiyoruz. Yağmur gelmeden evvel nasıl geleceğini aletlerle ölçmek mümkün geldiği zaman takdim etmeyi düşünüyorum. Hulasaten önümüzdeki derslerde ben niyet ettim ve karar verdim. Hükmü Allah verecek, sözü O söyleyecektir.
Sizden dinlemek, benden anlatmak sadece bizim niyetimize bağlı şeydir. Bu meseleyi tahakkuk ettirmek Allah'a aittir. Hoşnutluğu var ise, bin belanın başının üzerinde dönüp durduğu, her gün birinin gelmeye hazırlandığı şu cemaatte, Kur'an'a teveccüh nispetinde bunlara karşı koymuş olacağız. Kur'an'a teveccühümüz ve bu mevzudaki hizmetimiz paratoner olacaktır. Bütün belaları yutacak, yerin dibine batıracaktır. Ama bu mevzuda ne derece liyakat göstereceğiz bilemiyoruz. Yağmur gelmeden evvel nasıl geleceğini aletlerle ölçmek mümkündür. Nasıl insanın hissiyatı dizleri sızlamak suretiyle nemli bir bulutun geldiğini haber verir. Şu cemaatin umumi vaziyeti ve hassas insanların ruhları işte bir kısım meseleleri hissediyor. Belalar başınızın üzerinde dönüyor. Hassasiyetimizin Hazreti Yunus'un kavmi ki sadece peygamberler içinde bela geldikten sonra onun kavminden bertaraf olmuştur. Her peygamberin kavmi maruz kaldığı bela ile yıkılıp gitmiştir. Hazreti Yunus'un kavminin başına gelen bela gibi umumi durumumuz, irademiz, ahvalimiz, âli keyfiyetimizde bu belalar bertaraf olabilir. Yoksa ben şu ana kadar söylediğim sözler gibi bunu da söylüyorum. Perşembenin geleceği çarşambadan bellidir. Hadiseler nemli ve netamelidir. Ufuneti, küfrü burunlarda kokusu hissedilmeye başlamıştır. Gelecek şeyin ötesinden kalkamayacağımız kadar gelecek şey çok ağırdır. Suratımıza inecek tokat çok şiddetlidir. Ama Allah'ın rahmetine dayanarak Kur'an'a teveccühle bunu ters yüz etmek de mümkündür. Bir beldede iradeli, gecesi kaim, gündüz Allah'a müteveccih, 20 tane faal insan varsa o beldeye bela gelmeyecektir. Ama o beldenin içindeki müminler, muvahhidler birbirlerine düşer, hizmet adına birbirlerini yerlerse, gelecek belayı yutacak paratoner yoktur. O bela insanların kalbinde, kafasında makes bulacaktır. Kalbi ve ruhi hayatlarını hakile yeksan edecektir. Kur'an bahsine mukaddime yaptığım bir mevzuda, bir meselede bu hususlara girişin lüzumu var mıydı? Ben lüzum hissettiğim için arz ettim. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yar ve yardımcımız olsun. Bizlere basiret ihsan eylesin. Bu meseleyi tekrar edeyim muhterem Müslümanlar. 3 asırdan beri dolu gibi bu milletin başına gelen, yağan, başaklarını yerle bir eden belalar gelmeden evvel açıktan açığa geliyorum demediler.
O belaların gelişini, akışını, gelip gelip bir havuzda yığılır gibi yığılışını hisseden dimalar, hisseden ruhlar vardı. Ve daha evvel tahşidat yaptılar bu mevzuda. Aman zinhar titiz olun, hassas olun dediler. Fakat beşer bunları duymadı. Duymadı, gelen belalara karşı da alıştı, alışkanlık hasıl oldu. Musibetler, belalar, dalaletler, sapıklıklar me'lufu, me'nusu haline geldi. Dün mesela mahremiyeti mevzuunda bir meselede ciddi hassasiyet göstermiş olmasına, gösteriyor olmasına rağmen aynı meselede bugün öylesine laçık oldu ki, dün rahatlıkla kellesini vereceği bir meselede bugün rahatlıkla kendi dahi onun yapılmasına iştirak ediyor. Din ve diyanetin emri her şeyken, din ve diyanet hayata hayat iken ve böyle kalması hususunda çok titiz, çok hassas davranıyorken, evlerde yığın yığın namazsızlar, niyazsızlar türedi. Secde etmeyen başlar meydana geldi. Kas katı kalpler meydana geldi. En küçük meselede hassasiyet gösteren, titizlik gösteren kalpler ve ruhlar bu mesele karşısında lakayt hareket etmeye başladılar. Namaz kılınmış veya kılınmamış, oruç tutulmuş veya tutulmamış, aynı şey haline geldi. Öbürü nasıl kabul ediliyorsa bu meselede o şekilde kabul edilir hale geldi. Demek ki tedricen dolu gibi yağan, yağmur demiyorum çünkü yağmurda rahmet manası vardır. Dolu gibi yağan, başaklarımızı döken toprağa, çürüten bu belalar, musibetler, afetler, dalaletler 4 asırdan beri fasılalarla yağdı, yağdı, batmış, bitmiş, tükenmiş bir cemaati alışık hale getirdi. Dalaletin en büyüğü de dalalete karşı alışık hale gelmektir. İşte bütün bunlar şu 4 asır içinde aralıklı, kademeli, bu milletin maruz kaldığı felaketlerin tasviri, tatvili ve tafsilinden ibarettir. Ben prensip olarak dalaletin tasvircisi, tafsilcisi olmadan Allah'a sığınırım. La yadurrukum men dalle izâ ihtedeytum. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın fermanı sübhanesiyle kafiri kendi küfrüyle, ehli dalaleti dalaletiyle baş başa bırakır. Kendi hidayetime dikkat ederim. Prensip olarak bu peygamberlerin yoludur. Fakat burada prensiplerimi bozarak, bağlı bulunduğum dinimin prensiplerini bozarak, bu mevzuda rüştüyle çok şeye erdiğimiz büyüklerin prensiplerini muhakkaten bırakarak, batılı tasvir ve tafsil ettiysek Allah bizleri affetsin.
Kusurumuzu bağışlasın. Bu meselelerde cemaatimize basiret ihsan eylesin. Kur'ansızlığın bizlere neler getirdiğini, başımıza neler açtığını, nelerden mahrum ettiğini bizi gösterebilmek için bunları arz ettim. Ve gelecek, gelmeye hazırlanmış bir kısım meseleler karşısında sahneye sürülmek üzere kılığını, kıyafetini tam takım giymiş, valsı, kostümü yerinde tam sahneye çıkmak üzere hazır bir kısım musibet ve belalar sahneye çıkmadan, bize yeni oyunlar göstermeden Kur'an'a teveccüh edelim diye arz ettim bunları. Cenab-ı Hak teveccühe muvaffak kılsın. Biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'da tespit buyurulan aynı hak ve hakikat, realitenin ta kendisi olan oyununun oynanmasını, bizzat bizler tarafından oynanmasını rahmet-i ilahiden diliyor ve dileniyoruz. Artık bundan öte onu oynatsın. Kalplerimizi envar-ı Kur'aniye ile münevver eylesin. Habibi edibine ve hepsini ruhu canımız gibi sevdiğimiz, onun sadık, masduk ashabına bizleri bağışlasın. Onların tarzı hayatıyla bizleri payidar eylesin. Mukaddimeyi burada bitirip inşallah Teala önümüzdeki derste hülaseten size arz ettiğim hususların tafsilini arz etmeyi düşünüyorum. Cenab-ı Hak, hak ve hakikati anlamaya aşina gönül lütfeylesin. Yolunda kaim ve daim eylesin. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın arkasından bizleri ayırmasın. Lillahi Teala'l-Fatiha.